Tuz içeren en popüler ritüellerden biri, ailemizi ve evimizi kötülüklerden korumak için oluşturacağımız bir tuz çemberidir. Ezoterik dünyada tuz, koruma, şeytan çıkarma ve olumsuzluğu yok etme ritüellerinde ana bileşen olarak büyük bir üne sahiptir. Tuz çemberi sadece etkili bir koruma olmakla kalmaz, aynı zamanda negatif enerji saldırılarını bloke etmek ve enerji seviyemizi geri kazanmak söz konusu olduğunda da önemli bir müttefik olarak kabul edilir. Bir tuz çemberi hazırlamak oldukça basittir. Ancak görselleştirme tekniklerine aşinalık ve koruyucu bir bariyer olarak tuzun ezoterik gücüne güvenmeyi gerektirir. Bir tuz çemberinin hazırlanmasını içeren farklı pratik ritüel türleri vardır. Bazıları korumak istediği evin, kişinin, hayvanın veya alanın etrafında daire oluşturmayı gerektirir. Sana yöneltilen kıskançlığı ve nazarı yok etmek istiyorsan cam veya beyaz renkte bir yüzey bulmalısın. Bu bir tabak veya tepsi olabilir. Sakin ve ayak altında olmayan bir yer bul. Seçtiğin yüzeye bir fotoğrafını yerleştir. Bir avuç iri deniz tuzuyla resmi daire içine al. Tuz çemberini oluştururken olumsuzluğu ve kıskançlığı tuza çarpıp kaybolan siyah gölgeler olarak gözünde canlandır. Niyetini güçlendirmek için görselleştirmeye bir olumlama ile eşlik edebilirsin. Örneğin, bu tuz çemberi beni koruyor. Kıskançlık ve olumsuzlukların etkisinden kurtuldum. Tuz çemberini oluşturduktan ve görselleştirdikten sonra 7 gün boyunca aynı yerde bırak. 8. gün ritüelde kullandığın fotoğrafı al ve beyaz bir beze sar. Tuzu gidere at. Ritüelde kullandığın tabak veya tepsiyi yıka ve başka bir ritüel için sakla. Bu ritüeli gerekli gördüğün kadar ayda bir tekrarlayabilirsin. Ritüelde kullandığın fotoğraf tercihen tam boy, orta çekim veya kimlik belgelerinde kullanılan resimler gibi olabilir. Ayrıca yaşam alanını negatif enerjilerden korumak için evinin girişinde bulunan paspasın altına deniz tuzuyla küçük bir çember yaparak evini koruyabilirsin. Evinin girişinde paspas yoksa bu ritüelin gerçekleşmesi için bir paspas edinmelisin.
Videomu izlediğin için teşekkür ederim. Yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olabilirsin. Yeni bir videoda görüşmek üzere.